Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Samsung Odyssey G3 monitörümü almadan önce diğer monitörlerle bir kıyaslama videosu gerçekleştirdim ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar almış olduğum bütün monitörler gibi Samsung Odyssey G3 monitörüm de açılmamış ve sıfır şekilde aldım. Ama mağazada bir adet de standta teşhir olduğunu öğrendim. Hem gerçekten almalı mıyım hem de almayacaksam neden almamalıyım ve başka hangi monitörü almalıyım sorularını cevaplamak istedim. Bu sorular ve cevaplarıyla sizlere de yardımcı olabilirim diye düşündüm ve böyle bir video hazırladım. Öncelikle Samsung Odyssey G3 monitörü fiyatı, fiziksel ve ekran özellikleri ve görüntü kalitesinden dolayı beğendim ve aldım. Peki standdaki en iyi monitör hangisiydi derseniz Asus TUF VG27VQ modeliydi. Peki neden Asus almadım? Çünkü Samsung Odyssey G3'ün 3 katı bir fiyatı vardı. Belki başka mağazalarda daha uygundur diye araştırdım ve en düşük fiyatı ile yine Samsung Odyssey G3'ün 2 katı gibi bir fiyatla karşılaştım. Elbette 27 inç 1500 radyan kavis, 165 Hz ekran tazeleme ile daha avantajlı olsa da aradaki o kadar farkı orta seviye bir oyuncu monitörü olarak vermek istemedim. Ya da o kadar parayı vereceksem şüphesiz Odyssey G7 alırdım. Bu arada 27 inç demişken çok sorulan ama bir türlü kesin bir cevap verilmemiş bir soruya da değinmek istiyorum. 27 inçte Full HD alınır mı? Eğer Asus VG serisi gibi kaliteli bir panelde 27 inç alıyorsak bence Full HD alınmalı. Hatta 2K'ya yönelilmemeli diye düşünüyorum. 27 inçin üstündeki monitörlerde 2K'ya yönelilmeli. 4K'da da bence 34 inçin üstündekilerde yönelmeli diye düşünüyorum. Konumuza tekrar dönecek olursak, gerçek görüntüleri kamerayla göstermek mümkün olmadığından size daha iyi yardımcı olabilmek adına oradaki deneyimlerimi paylaşmam gerekirse, birinci sırada Asus TUF VG27VQ, ikinci sırada Samsung Odyssey G3, üçüncü sırada ise iki monitör arasında gidip geldim. Bunlar Aoc C24G1 ki ekranda C22 yazmışım, özür diliyorum, ve Rampage RM365 idi. Şu an ekranlarınızda daha iyi gibi gözükse de bazı yaptığım testlerde Odyssey G3'ün daha kararlı olduğunu gördüm. Bu testleri hem ekrana getirirken hem de açıklamak gerekirse monitörlerde görüntü aktarılırken hızlı yakalama ile resimler çektim ve Odyssey G3'ün 144 Hz olmasına rağmen Aoc ve Rampage 165 Hz'den daha net görüntüler aldım. Bir diğer testte ise ışığın fazla ve az olduğu yerlerde renkler Samsung'da daha belirgindi. Tabi Asus TUF VG27VQ hepsinden daha iyi sonuç verdi.
Bununla beraber PC sistemi ile güncel oyunlarda ultra ayarlarda en fazla 75 Hz kare oranı alacak arkadaşlar için de Samsung'un sol tarafında duran Asus VA24EHE monitörü de en az Aoc ve Rampage kadar iyi görüntü verdi. Evet, bu görüntüler ve açıklamalarımla umarım monitör seçiminde yardımcı olmuşumdur. Eğer değinmediğim hususlar ve aklınızdaki diğer sorularınız oldu ise yorum yaparak yardımcı olmak isterim. Daha çok inceleme videoları ile sizlerle buluşabilmek için kanalıma abone olarak destek vermenizi istiyorum. Ayrıca gerekli desteği bulunca inceleme yaptığım ürünleri çekilişle abonelerim arasında hediye etmeyi planlıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.